Selamlar, sevgiler. Gene Anadolu'dayız. Anadolu'nun havası şifalı, suyu şifalı, toprağı şifalı bir beldesindeyiz, bir yerindeyiz. Burası neresi? Kütahya'ya bağlı Hisarcık ilçesinin bir termal tesisi burası. Esire Termal. Biz şöyle tip birlerde kaldık. Tek odalı yerlerde. Kocaman bir havuzu vardı. Şöyle tip 1. Suyu çok güzel. 50 derece. İşte her şeye iyi geliyor. Yazıyorlar biliyorsunuz. İşte cilt hastalıklarına, iç hastalıklarına. Aslında vücudu dengeliyor bu şifalı sular. Tümüyle bütüncül olarak bir şifa veriyor. Zaten sağlığımızın bütüncül olarak dengede olması bizi sıhhatli yapıyor. Şimdi bakın şurada hemen gösteriyorum. Resepsiyon var. Bunlar sanırım tip 2 olan yerlerde ya da tip 3. Bilmiyorum. <laughs> Bazı odalarında işte iki oda ya da bir oda bir salon diyelim. 4-5 kişinin kalabildiği apartlar bunlar. Şöyle bir bu tip var, bir o tip var. Bir de saatlik banyolar var. Şimdi ben onları göstereceğim size. Bakın her taraf dağlarla çevrili. Çok güzel. Doğası, havası mis gibi. Ağacı güzel, çiçeği güzel, toprağı güzel, suyu şifalı. Daha ne olsun. Şurada saatlik banyolar. Şimdi biraz sonra onlara gideceğim. Ve bakalım oraları nasılmış. Burası böyle saatlik banyoların olduğu bölüm. <laughs> 6 numaraya giriyoruz bakalım. Burayı açtılar bize. Video çekmek için tabii. Şöyle bir koridor. Evet, buradan bir dinlenme odası.
Burası tuvaleti. Orayı çekmeyeceğim. Evet, bizi ilgilendiren, daha çok ilgilendiren kısım bu havuz. Ama şunu söyleyebilirim ki bizim kaldığımız odadaki havuz daha büyük. Böyle sanki beşgen, sekizgen gibi 2 metreydi her tarafı. Burası biraz daha küçük. Evet, ayrı bir duş yeri de var. Böyle. Burası da restoran kısmı. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıdan sonra İstanbul'a doğru yolumuza devam edeceğiz. Burada çok güzel, güler yüzlü bir kızımız var. Restoranı işletiyor. Akşam da bizi çok güzel karşıladı. Şimdi kahvaltı yapacağız. Neler tavsiye ediyorsunuz? Neler var kahvaltıda?
Serpme kahvaltı isterseniz dünkü sorduğunuz, yani serpme kahvaltı olursa.
Neler var içinde?
Neler var? Yeşil zeytin, normal siyah zeytin, patates kızartması, ondan sonra sigara böreği, salam, sosis.
Şunu bak.
Hı?
Şunu.
<laughs> Bir müşteri kalkmış buradan.
Yani
Şöyle. <laughs> Ve kalmış, doymuşlar ve kalmış hep. Evet ama şimdi kızımız neydi isminiz?
Ama sizin bir salam Sevde.
Sevde. Ay çok da güzelmiş. Sevde dedi ki çok güzel de bir şey yapıyor. Böyle kahvaltılar kaldığı zaman dışarıda kediler, köpekler var. Onları besliyor. Hatta yem alıp yemle beslediğini söyledi. Bizim odamızın kapısında 2 tane köpek vardı. Onların çektim. Küçük yavru köpekler. Onları da Sevde besliyormuş. Böyle şimdi bakalım kahvaltımızı yapalım. Sonra yolcu yolunda gerek. Değil mi Erdinç Bey?
Evet canım. Hadi sipariş verelim de yolculuğumuza gerekse.
<laughs> Biz serpme kahvaltı yerine böyle bir şey tercih ettik. Patates ve melemen Erdinçciğimin.
Tereyağlı sahanda yumurta ve bu yeşillikler, zeytinler benim. Çayımız zaten olmazsa olmaz. Biraz önce serpme kahvaltıda bırakılan şeyleri gördük. Boşuna israf. Bir de onun içinde yemediklerimiz var. Mesela salam hiç yemiyoruz biz. Peynir benim yememem gerekiyor. İnek peyniri. Bazen keçi peyniri yiyebiliyorum. Ödem yapıyor çünkü. Onlar yenmedikten sonra geriye ne kalıyor? Biz de böyle serpme kahvaltı olan yerlerde genellikle böyle şeyleri tercih ediyoruz. Hadi bakalım, şifa olsun.